Normalde 3 ay sürmesine rağmen organize olduk. İnşallah Temmuz'un sonuna 2 ay içinde de onu bitirip gerekli elektronik ayarlarıydı, işletmeye alınmasıydı, ketül sisteminin ayarları yapılacak.
15 Temmuz. 15.
Temmuz'un sonunda inşallah hizmet olacak.
15 Temmuz.
Ağustos'un en fazla birinci haftasında o da ayarların yapılması
Yok, biz daha erken
Yok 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 yok.
falan olur diye en şey.
Sarkmayacak. Sayın Bakanım.
Ama
Sayın Bakanım,
Biz geçen yıl çok sıkıntı çektik.
inşaat olarak Temmuz'un sonunda bitiriyoruz.
aynen Temmuz 15.
Not edin, 15 Temmuz'a yetişmesi lazım ki görelim ne yapıp yapmadığını.
Evet.
15 Temmuz. 15 Temmuz'u geçerse yine yapmayacak, yetişmeyecek demek. Biz yaşadık o tecrübeyi.
Ya o çok zorlandık gerçekten. Siyasi anlamda çok yıprandık.
Geçen yıl da yetiştiriyoruz dediler, yetiştiriyoruz dediler.
Sayın Genel Müdürüm bir ilk geldiğinde bulduğu ilk sorunlardan biri oydu.
Ama partimiz, milletvekillerimiz, bizler, valimiz çok yani tabiri caizse çok sıkıntı çekti.
Valimiz.
Var mı şey? Yükleniyorsa burada mı?
Burada
Bir toplantı odasına gelsinler de bir konuşalım orada.
tamam. Sayın Başkanım, asfalt zaten Haziran'da bittiği
Manolya.
Siz kimdiniz?
için ben İnşaat Daire Başkanıyım Devlet Hava Meydanları.
Evet, arkadaşlar çok sıkıntı çektik. Siz duymadınız, biz burada duyduk.
Yok.
Ne çektiğimizi, Sayın
Şimdi konuşacağız onu.
Haziran sonunda asfalt bittiği için bir daha bir sorun kalmayacak şey anlamında.
Bakanım, çok sıkıntı çektik, çok ağır laflar edildi,
Ama uçak inmeyecek ama.
Geçen seneki sorunlar.
çok ağır laflar edildi.
Ama uçak inmeyecek.
Ve bize de aynen yine bu arkadaşlarımız görevdeyse bilmem kimse aynen bize
Uçak inmeyince bana bir faydası yok asfaltın şu anda yani.
Uçakta işte Temmuz sonunda inmeye başlayacak.
şöyle söylüyorlardı. Başkan yetişecek, vali bey yetişecek, bakan yetişecek diye dediler.
Evet.
Fakat geldik yetişmedi.
Doğru ama
Aynen böyle oldu. Onun için ben 15 Temmuz olursa
Sayın Genel Müdürüm, yani zamanında olmazsa biz yine siyaseten burada çok ciddi kan kaybedeceğiz.
Şimdi bundan sonra.
Şöyle gelin.
Evet. Tamam, fotoğraf alacağım. Abi alıyorlar, ben onlardan alırım.
Evet değerli arkadaşlar, bu akşam bugün Erzurum'a geldik. Erzurum'a gelmeden önce Artvin Yusufeli Barajı'ndaki törenimize katıldık Cumhurbaşkanımızla beraber. Burada da Erzurum'da sayın vekillerimiz, belediye başkanımız, il başkanımız ve sayın valimizle beraber çok faydalı katılımlı bir toplantı yaptık. Erzurum'da yapmaya devam ettiğimiz, bundan sonra düşündüğümüz, planladığımız ulaşım projeleriyle ilgili görüş alışverişinde bulunduk. Tabii Erzurum'un çok gündemini işgal eden havaalanı pistiyle alakalı da son noktayı koyduk. İnşallah Temmuz ayı içerisinde, Temmuz ayı bitmeden buraya gelip bu havalimanı açılışını hep beraber yapacağız. Yine aynı ekiple olarak. İnşallah bundan sonra bir sıkıntı yaşamayacağız. Konunun üzerindeyiz. Birebir takip edeceğiz konuyu. Söylediğim gibi Temmuz ayı bitmeden İstanbul'daki havaalanı pist sorunu çözülmüş olacak. Bunun burada sözünü veriyoruz. Bütün ekibimle beraber işin üzerindeyiz. Yine diğer vekillerime, belediye başkanına, valime de hassasiyetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah Temmuz ayında yine Erzurum'da böyle güzel bir günde buluşmak dileğiyle diyorum. Hepinize Allah'a ısmarladık.
Sayın Bakanım, firmayla alakalı hukuki bir süreç olacak mı? Bir yaptırım olacak mı?
Yani o DHMİ'deki arkadaşlarımız konuyu takip ediyorlar. Biz işin bir an önce bitirilmesi üzerine üzerimizdeki düşen bütün görev yapacağız. İnşallah söylediğim gibi verdiğimiz tarihte de bu işi inşallah hizmete açacağız.
Peki Erzurum'daki Kırık ve Dağlık Kavak Tüneli'yle alakalı.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun. Onunla da ilgili bütün çalışmalarımız devam ediyor. Zaten şu an sezon başladı. Müteahhitlerimizi uyardık. Bütün işlerimizi hızlı bir şekilde inşallah faydalı bir yaz dönemi geçireceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar. Allah'a ısmarladık.
Şu an üzerinizde dediğim gibi yani Temmuz ayı sonunda bitmeden gelmeden burayı açacağız. Onlar hukuki meselelerdir. Onlarla ilgili incelemeler devam ediyor. Peki.
Hayır, polis var, polis.